Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bugün yazdım bu şiiri. Bugün ayın 9'u herhal, Pazar günü 2024. 9. ayın 9'u 2024 bugün Pazar günü. Ben bugün yazdım bu şiiri. YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bakayım bunu nasıl yazmışım. Yorumda bekliyorum YouTube'da. Ne tatlı yüzün var, baldan tatlısın. Gönülü fethettin, lokum yüzlüsün. Göze girmez uyku, zaman geçmiyor. Ben vuruldum sana, aşktan çekerim. Senin hayallerin her tarafımda. Ah sensiz zamansız dert çekerim de. Sevdam yakar gönül, bil yanarım da. Ben vuruldum sana, aşktan çekerim. Gökçeoğlu çeker, her daldan yazar. Çekildi kılıfa, nefis de azar. İnsanlar alemdir, seni de bozar. Ben vuruldum sana, aşktan çekerim. Benim bu kanalımın altında abone ola tıklayın, abone olun.